Kıymetli arkadaşlar, değerli basın mensupları.
Türk Sağlık Sen Bolu Şube Başkanı Furkan Özübek, yeni yönetim kurulu üyeleri ve önceki dönem başkanı Hüsnü Yaman'ın katılımı ile birlikte düzenlediği kahvaltıda basın mensupları ile bir araya geldi. Özübek, sendikanın çalışmaları ve faaliyetleri hakkında bilgiler aktardı.
Fedakarlığımız bizim en önemli gurur kaynağımızdır.
Geçtiğimiz hafta gerçekleşen ve mazbatasını alarak Türk Sağlık Sen Bolu Şube Başkanı seçilen Furkan Özübek, sabah kahvaltısı etkinliği sonrasında açıklamalarda bulundu. Türkiye Kamu Sen'e bağlı Türk Sağlık Sen'in, Türk milletinin ve devletin yanında olduğunu belirterek sözlerine başlayan Furkan Özübek, "Başımız dik, yüreğimiz cesur ve duruşumuz nettir" dedi.
30 yıla yaklaşan şanlı mücadelemizde Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız diye çıktığımız yolda ilk andan itibaren başımız dik, yüreğimiz cesur ve duruşumuz nettir. Ekmek kavgamızın önüne koyduğumuz Türkiye sevdamız ve bu uğurdaki fedakarlığımız bizim en önemli gurur kaynağımızdır. Türkiye'nin yaşadığı her zorlu süreçte Milli Sivil Toplum Kuruluşu olarak Türkiye Kamu Sen, Türk Sağlık Sen büyük Türk milletinin ve devletinin yanında olmuştur. Kıymetli arkadaşlar, sivil toplum örgütü olarak ortaya koyduğumuz tavrı ve mücadelemizi sendikacılıkta çalışanın hak ve hukukunda en net biçimde herkes görmektedir.
Özübek, Türk Sağlık Sen'in sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının hakkı ve hukuku için mücadelesini hız kesmeden sürdüreceğinin altını çizdi.
Geride bıraktığımız 2 yıla yakın bir süreyi dünyayı saran bir pandemiyle geçirdik. Bu zor süreçte sağlık çalışanlarının kahramanca mücadelesine herkes tanık oldu. Yaşanılan ve yaşatılan tüm zorluklara rağmen cefakar sağlık çalışanları millet ve devlet için canları dahi olmak üzere her türlü fedakarlıklarda bulundular. Biz de pandeminin ortaya çıktığı ilk andan itibaren sağlık çalışanlarının temel sorunlarına ve ihtiyaçlarına dikkat çektik. Alanlara çıktık, başvurularda bulunduk, görüşmeler gerçekleştirdik. Kurumlarda sağlık çalışanlarıyla hep beraber olduk. Çözüm aradık, çare sunduk. Kısacası çalışanların sesi ve nefesi olduk. Tabii ki çözdüğümüz meseleler oldu. İlerleme kaydettiğimiz süreçler yaşandı. Israrla dile getirmemize rağmen temel taleplerden görmezden gelinenler illaki oldu. Fakat biz hiçbir zaman mücadeleden geri durmadık, durmayacağız da. Kıymetli arkadaşlar, Türk Sağlık Sen olarak sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının hakkı ve hukuku için mücadelesini hız kesmeden sürdüreceğiz.
Sendika olarak dik duruşlarını sürdüreceklerini ve durmadan, duraksamadan çalışacaklarını anlatan Özübek, yeni dönemin hayırlı olmasını diledi.
Çalışanın gür sesi olarak her zaman ve şartta gerekeni yapmaya, hakkı savunmaya, mağduriyetleri sonlandırmaya devam edeceğiz. Türkiye Kamu Sen'e, Türk Sağlık Sen'e omuz vermek, Türk milletinin geleceğine omuz vermektir. Çağrımız bu şekilde her dilde her zaman devam edecektir. Dik baş, tok karın, mutlu yarın düsturuyla ortaya koyduğumuz şanlı mücadelemizde bayrağı daha yükseklerde ve daha gür bir şekilde dalgalandırma azmimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Saygılarımla.